Evet arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz? Bugün böyle bir mekan yaptık. Burada da e, hayvanlara karşı şurada Creeper Bey. Değil mi?
Hayır vurma.
<laughs> Değil mi? Şimdi ilk savaşacak kişi beş tane golem. Ya bunun zırhı çok güçlü, yapacak bir şey yok. Evet, biraz e, altı tane koydum da hadi vurabilirsin. Birine vur ki saldır saldır saldır. Görüyoruz, görüyorsunuz. Oo, tek attınız. Gördüğünüz gibi.
Gibi
Yo, koymadım. Koymadım ki. Arkadaşlar koymadım değil mi? Hala ya çok kötü savaşıyorsun ya sen. Yani. Şunu alayım. Ben ne dedim ya bu arada? O o o ikisiyle boğuşuyorlar. Canınız ne kadar? Daha fazladır ya.
Evet fazla.
Ya bunlar bebek oyuncağı kadar şeyli. Çıkacağım. Evet. Ben elmas setim. Bak vuruyor bir de, görüyorsunuz. Bak ben de Creeper'ım. Gördüğünüz gibi ben, ben herkesi yenerim ya. Yusuf T'yi yenemem. Şimdi baltalı köylülerle ne yapacaksınız? beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Ay, ay. Oğlum bunlar kalkan bu kırıyor ha. Kalkanın on saniyelerine kullanan mısın? Ya sen kolay hallediyorsun. Zümrüt düşmüş. Ama sen sihirbazları karşı ne yapacaksın? beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. <gasps> Bak bunlar sinir bozan çıkarıyor ha. Sen öldürmedin birini değil mi? Benden söylemesi sen o sinir bozanları öldür. Ya da ilk önce sihirbazları öldürmen lazım. Arkadaşlar siz burada olsaydınız kazanabilir miydiniz? Totem diye bağırıyor vallahi ya. Lan ne yapıyorsun? Aa, buradalar hepsi. Sen ilk önce bir sihirbazları öldürmen lazım. Oo, ben kılıca bir güç verdim. Ya bak senin için senin için vuruyorum. Sen git o sihirbazı öldür yeter ki. Nereye gittiler? Ben bile vuramıyorum. Bak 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 duvarın içinden geçiyorlar. Tamam. Bunu da yendin ama senin yenemeyeceğin bir şey var. Yağmacı. Şakalar, yağmacılar çok basit. Senin için otuz tane yağmacı koyacağım. Yani bunlar ok atıyor sadece. Arkadaşlar büyük bir kapışma. <laughs> Arada kaldı Ali. Creeper Bey nasılsın? İyi misin? İyisin, biraz da baltalı koyalım. Değil mi?
Hayır.
<laughs> Oh oh yo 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 yo.
Ama
Bir de alma diyor ya. Akılsız mısın? Arkana bak, arkana. Ya bak bunlar basit geliyor insana. Bak tık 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 tık. Şimdi e, otuz tane çapulcuya karşı. Az önce bana ne oldu? Ali sen savurma özelliği mi var? Bir da vururlar. Ben de savuruyorlar. Arada kaldı, bu ateşlerden görünmüyor ki. Ali uçuyor her yerde. Arkadaşlar o sırada da ben yeni canavarları koyayım. Arkadaşlar bu canavarlar basit. E, Creeper'lar. Creeper'lar. Enderman. Başka iskelet ya. İskelet berbat ya. Bak korkuyor bu. Wither iskelet. Oo vahşi. Arkadaşlar sizin için buraları göstermemek. Ya senin kesinlikle şeyin. Sen Creeper'ları yenecek mi? Benim dostlarım ya. Ben de Creeper'ım değil mi arkadaşlar? Creeper'ım evet. on tane Creeper yeter ama ölecekler ya. Vurmayın. La kendinizi patlatmayın. Sen niye öyle duruyorsun? <laughs> Baltalı. Sen Wither iskeletlere bir çözüm bul. Ali Emir aralarında kaldı. Oh my god, oh my god, büyük bir savaş. Lan saldırsana, kalkan tutmuşsun. Oo. Oy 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 kişilendi bu. Sen bunlar, sen Enderman'ları öldürebilecek misin? Ya Enderman'lar dışarı kaçabiliyor mu ya? Arkadaşlar sanırım Enderman oynanmayacak. Vahşi piglinler. Evet, o büyük ana gelmedi. Hoglinler. Hoglinler. Ya arkadaşlar bizim internet berbat. Sen niye gelmiyorsun? Bu arada büyük ana gelmedik tabii ki. Hoglin. Allah bismillah. Arkadaşlar şöyle Warden var. Bak Warden çağırdı onu en son. Sonra magma küpü var. Sesini vereyim mi? Sonra da kabuk yani <laughs> kurumuş. Evet. Magmayla biraz boş. Bazıları küçük geliyor arkadaş. Şimdi göreceğiz. Ya bunlar kötü, bana ne bana ne. Adamı sinir etmeye çalışırlar ha. <laughs> Sizinle bari röportaj yapayım. Videolarım çok izlenmiyor arkadaşlar. Lütfen bana katkıda bulunmak için beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni benim için çok önemlidir değil mi? Değil mi? Abone de olmayı unutmayın. Yani abone yani ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz. Değil mi? Ücretsizdir yani. O sırada burada boğuşuyor. Dokuz var. Bir var. <laughs> Evet sanırım öldürdünüz. Şunu da ben vurayım. Ha, şunu da buraya. Oğlum vur. Heh. Bu da bitti. Şimdi kabuklarda sıra. E, yirmi tane kabuk çağıracağız. üç, iki, bir. Sesleri de berbat yani. Yapıyor. Ay bebeler de var.
Lan sen yürü. Allah'ım vuramadım. Şey kırıldı sanki Ali'nin. Ya kaskı yine kırıldı var ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben bu çocukla var ya. Şimdi, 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 şimdi. Senin Warden'la mı dövüşmen lazım? Evet. Dur ne? Bak sessizce konuşma. İlk önce bir Warden. Kalkan kullan, kalkan. Kalkan da kırıyor genelde bunlar. Bu muydu? Lan bana mı seslendin? Hı hı hı. E, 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 kişilendi. E, kişilendi. Ali karanlıkta devam etmen lazım. Vur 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 vur. Karanlıkta şu an oynuyor. Karanlıklar. Gene mi öldüm? Daha ben gözümü bir tarafa ayırdım. Bakayım bunda ne yapacaksınız? Ya evet şimdi. Hadi boş öbür tarafta. Burada burada. Burada. Baba sessiz ol baba. Büyük bir kapışma. Kalkan kullanmayan da yine varmış. Ay sen üç kere öldün ha diyeyim. Üç kere öldün. Kalkan kullan. Kalkan tut. Kalkan tut. Kalkan tut. Kalkan tut dedim ben sana. Sen tutmasan da. Ha pataklarım ha. Evet. Videomuz buraya kadardı. İzleyicilerden ne istiyorsunuz? Bağırarak konuş.
Beğeni.
Beğeni at diyeceksin.
Ama
Evet. İzleyicilerden ne istiyorsunuz? Hı?
beğeni atmalarını istiyorum.
Başka? Bak.
Abone.
Abone?
Abone.
Ab- abone?
Evet. Evet.
Abone mi olmalarını istiyorsun?
Evet.
O zaman arkadaşlar bugün videomuz buraya kadardı. Bize abone olmayı ve beğeni atmayı